Emekçileri, değerli arkadaşlar, dün sabah saatlerinde Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürütmüş olduğu soruşturma kapsamında yirmi bir ilde gerçekleştirilen ev baskınlarında aralarında gazeteci, avukat, siyasetçi, sanatçı ve sivil toplum örgütü yöneticilerin yer aldığı yüzün üzerinde kişi gözaltına alındı. Yine Özgürlük İçin Hukukçular Derneği Genel Merkezi, Bahar Kültür Merkezi, Arama Yayın Evi'nin de aralarında bulunduğu birçok sivil toplum kuruluşu, kuruluşu da arama sonrasında gözaltı işlemi yapılmıştır. Her gün adliyede duruşma ve iş takibi yapan avukatlara, haber takibi yapan gazetecilere, alanlarda çalışma yürüten siyasetçilere ve sanatsal faaliyet yürüten sanatçılara haber verilmesi veya çağırması halinde ifade verebilecek durumda olmasına rağmen hukuka ve insan haklarına aykırı bir biçimde ev baskını ile gözaltına alınması ile başlayan hukuka aykırı süreç dosya hakkında gizlilik ve gözaltına alınan kişilerin yirmi dört saat avukatları ile görüşmelerinin kısıtlanması kararıyla devam ettirilmiştir. Türkiye'de temel hak ve özgürlüklere son derece keyfi bir biçimde müdahale edildiği, avukatlar, hak savunucuları, gazeteciler ve sanatçıların yargı eliyle hedef alındığı, ceza tehditlerine maruz bırakıldığı bir süreç yaşanmaktadır. Yakalama, gözaltı, tutuklama gibi koruma tedbirlerinin hak savunucuları üzerinde yersiz, gereksiz ve ölçüsüz şekilde çok kötüye kullanıldığı gözlenmektedir. Toplumun muhalif kesimlerine ve hak savunucularına karşı sürdürülen yargı tacizi, avukatlar, hak savunucuları, sanatçılar ve basın emekçileri üzerinde sürdürülmeye devam etmektedir. Türkiye'de seçimlerin demokratik, adil ve dürüst seçim ilkesine göre yürütülemeyeceğine dair öteden beri gelen yoğun ve endişe verici kaygılar bulunmaktadır. Seçim güvenliğine ilişkin kaygılar gözetildiğinde yargı tehdidiyle sivil toplum örgütlerinin ve hak savunucularının sindirilmek istendiğini biliyoruz. Bizler Dersim Emek ve Demokrasi Platformu olarak yasalara ve evrensel hukuk ilkelerine aykırı olarak hak savunuculuğunun kriminalize edilmesini, gözaltına alınan yurttaşların demokratik faaliyetleri üzerinden yargılanmasını hiçbir şekilde kabul etmediğimizi belirtiyoruz.
Bu operasyon sandıkları ve halkın iradesini çalma operasyonudur. Bu operasyon toplumu onun siyasi tercihlerine açık bir gözdağı, gözdağı ve tehdittir. Kaybettikçe saldırganlaşan, saldırdıkça kaybeden A K P M H P iktidarı asla kendisini bekleyen akibetten kurtaramayacaktır. Avukatlar, sanatçılar, gazeteciler ve hak savunucuları açısından hukuka aykırı, özgürlük ve güvenlik hakkını ihlal edici uygulamaya son verilerek derhal, derhal serbest bırakılmaları sağlanmalıdır. Yapılan bu haksız ve hukuksuz uygulamaları bir kez daha kınıyoruz. Bu baskılar asla bizi yıldıramaz. Birlikte direndik, birlikte kazanacağız. Dersim Emek ve Demokrasi Platformu. Değerli arkadaşlar, biz basın metninde de ifade ettiğimiz gibi seçimin güvenli bir ortamda sürdürülebilmesi için o, bu operasyonların son bulmasını, bu provokasyonların son bulmasını, halkın iradesinin sandığa yanma, yansımasının önünde bir engel tanımayacağımızı, sandıklarımıza ve halkın iradesine sahip çıkacağımızı buradan deklare ediyoruz. Son verilmelidir diyoruz bu baskılara. Tekrar katıldığınız için teşekkür ediyoruz.